Evet, fazla.
Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mütevâsılel hüzün daimel fikir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamlı üzüntülüydü, devamlı düşünceliydi.
Kahkaha atmakta mesela sıkıntı var mıdır hocam?
Tabii kahkaha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatında bir kere kahkaha açmamıştır. Gülmek serbesttir, kalka kahkaha yasaktır.
Tebessüm. Hmm.
Sen kahkaha atınca şeytan da sana gülüyor. Şeytan da sana gülüyor, tam diyor benim moduma geldin diyor.
Allah Allah.
Tabii.
Rahatladın, gevşedin, kahkahayı atıyorsun.
E, tabii, tabii ondan sonra artık o kahkaha hiç Mevla Teala'nın sevmediği bir şeydir. Kahkahayla gülmek. Ondan sonra e, kim kahkahayla gülerse diyor men zahike kahkahaten, yani yemutu kalbi ölür diyor. Yani kalbinde bir nur var ya, bir parıltı. Böyle aşırı şakalar, aşırı şamatalar, hani mubah da olsa, fuzuli kelam, fuzuli konuşmalar. Hele kahkaha hepten kesinlikle fe inne kesrete zıhk tümitül kalp. Çok gülmeyin, kahkahayı bırak, gülmeyi de çoğaltmayın diyor. Neden? Çok ölmek, çok gülmek kalbi öldürür diyor. Çünkü neden? Yarın ahirette diyor çok ağlarsınız. Burada çok gülen orada çok ağlar. Kur'an söylüyor. فَلْيَضْحَكُوا kalilen, az gülsünler ayet. وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا, çok ağlasınlar diyor. Cezaen bimâ kânû yeksibûn. Ne kadar günahları var diyor. Bakalım karşılığı ne olacak? Onun için insan burada imtihana gelmişsin. Sen şimdi dünyanın tamamı imtihan mı?
Evet, biz öyle inanıyoruz.
Buluğa ermekten de tamamı imtihansa. E sen o zaman gir iki saatlik imtihanda ha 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 yap. Öğretmenler bile manyak mı ya? İki saat imtihanda sen ne yapıyorsun? Panik, telaş, stres, heyecan, kapıda annenler okuyor, baban dua diyor, sen kendin içeride tansiyon çıkmış.
Stres, heyecan. Oo.
Gencecik çocuklar kalp krizinden gidiyor. İşte dünyanın tamamında bu imtihandaki gibi olmak lazım. Daha da beter olmak. Neden? E neden? Bu imtihanı kaybetse sınıfta kalır. Sınıfta kalsa cehenneme girmez. Yok efendim imtihanı kaybetti, memur olamaz.
Ama
Memur olursa cenneti kaçırmaz, olamazsa. Ama bu imtihanı kaybettiğin zaman telafisi yok. Nasıl telaşlı olmamız lazım? Aman namazım kaçmaz, aman abdestimi güzel alayım, taharetimi güzel alayım, harama girmeyeyim, gıybet demeyeyim, dedikoduya girmeyeyim, kimseyi üzmeyeyim, kalp kırmayayım. Her dakika imtihandayız ya. E böyle bir imtihanda ne bu? Ha iyi.